Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Merhabalar. Bir önceki kameramda söylediğim gibi boyunluktayım şu anda. Bitirdim kamera arkasında. Eklemeye geçtik şimdi. Beraber yapacağız bu eklemeyi. Beraber göstereceğim. Buralardan aynı hizalardan böyle zincir gibi zincir gidiyorsunuz. İlmek, tek ilmek, böyle hiçbir göz atlamadan, bir dakika. Hiçbir göz atlamadan böyle karşılıklı geçerek böyle kaydırıyorsunuz. Kaydırıyoruz. Böyle kaydırıyoruz. Evet. Şuradan kaydırıyoruz. Evet. Belli zaten onun yerleri böyle. Kaydırma yerleri. Örgü yerleri belli zaten, nereden kendisini gösteriyor yani. İkisini birden unutmayın ki ikisi birden alınacak. Kaydırma. İkisi birlikte alınacak. Kaydırma. İkisi birlikte alınacak. Kaydırma. İkisi birlikte kaydırma. Evet, birlikte devam ediyoruz aynı şekilde. Uç kısma gelene kadar. Ben de dikkat ediyorum atlamamaya.
Yok, pardon. Olmadı. Tekrar düzelttim. Evet. Devam. Acaba şöyle bir bakalım, bir hatası var mı? Zaten burası arkaya gelecek. Arka tarafta tutacağız burayı. Zaten kapşon geliyor üstüne. Orası gözükmeyecek zaten. Ekleme yeri gözükmeyecek. Yuvarlak şekilde de örülür mü? Onu denemedim. Tabii önce kendim denemem lazım. Oluyor, olur belki de, bilmiyorum. Bir denemek lazım. Ona göre yapmak lazım. Yuvarlak olur mu? Yuvarlak denemedim. Evet. Şimdi az kaldı. 2 ilmeğimiz falan kaldı. Evet. Bir tane daha kaldı. Evet. Böyle geldik. Umarım burada bitti. Evet. Şimdi böyle ildik. Bu arka tarafa gelecek böyle zaten. Şimdi bir saniye. Böyle ortadan benim bir saniye hemen geliyorum.
Ortalamayı bulmak için çalışıyorum. Evet, şimdi bir zincir ama bu sefer ilmek alarak yapıyoruz böyle. Kapşonuna başlıyoruz. Bir zincir, iki zincir çekelim. İki zincir. Bir seferde çekiyor. İlmek alıyoruz. Bir seferde çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Bir seferde çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Bir seferde çekiyoruz. Tekli trabzon yapıyoruz. Anlaşıldı arkadaşlar. Tekli trabzon. İlmek alıp tekli trabzon. Tekli trabzonla devam ediyoruz. Ta ki ek yerine gelene kadar. O yok, bir saniye. Pardon, özür diliyorum. Olmadı. Buradan koparmam gerekiyor. Çok çok özür diliyorum. Evet. Buradan koparmamız gerekiyor. Bir ince tığım aldım çünkü. Bu ilmeği böyle kaybetmek istiyorum buradan. Bu ne?
Sonra onu ayarlarım. Şimdi bunu arkada bırakacağımız için böyle bu arka kısımda kalacağı için buradan başlayacağız. Evet. Yine de bir saymak istiyorum. Ortayı bulmak için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 buraya kadar. Buradan ilerisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 33. Şimdi buraya kadar 25'ti. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 30, burada 30. Şimdi 29, 29'dan tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 30, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ha, şimdi oldu 30, 30. Şimdi tamam, buradan Buradan şimdi ilmek yapacağız. Buradan başlayacağız. Şimdi böyle çevirmem lazım. Böyle çevireceğiz. Buradan böyle, buradan alacağız. Evet, bir kere ilmek atacağız. Ondan sonra ilmek alıp bir kere de çekeceğiz. İlmek alıp bir kere de çekeceğiz. Hatta buradan artırma yapacağız. Bir tane arttırma. Aynı yere batalım. Bir deliğe iki tane artırma yapacağız. Bir delikte. İki tane olacak. Önden artırılacak sadece. Artık artırma yok. En öndekinden çift yapacağız devamlı. Ama burası şimdi devamı normal tek trabzon. Buradan sonra tek trabzon devam ediyor. Her deliğe bir tane trabzon. Her deliğe bir trabzon. Sadece ilk baştakine çift batacağız. Kapşon bu olduğu için önü açık olacak kapşonun. Her deliğe iki tane. Pardon, her deliğe birer tane. İlk baştakine iki tane. Arkadaşlar, bazen <laughs> şey olabiliyor. Dilimiz sürçebiliyor. Tek trabzon. Tek trabzon devam edecek. Bunun hepsini zaten beraber yapamayız. Ben sadece burayı gösteriyorum. Tek trabzon olarak burayı böyle komple öbür uca kadar devam gidiyor. Böyle göstereyim böyle şimdi. Buradan başladık ya ortadan. Bu ilk baştakine iki tane batacağız. Şimdi ben orayı dolaşıp geleceğim. Buradan buraya geleceğim. Bu uca geldiğimde burada bu tam buraya sonuna geldiğim zaman iki zincir çekeceğim. Tekrar döneceğim. Buraya iki tane yapacağım.
Ondan sonra devam gideceğim. Tekrar dolaşıp buraya geleceğim. Buradan döndüğümde de buraya 2 yapacağım. İlk başa bayağı böyle bir 10-15 tane fazla o civara geldiğin zaman zamanı artırmayı bırakacağız. Yani böyle bayağı bir artırma yapacağız buraya kadar. Buradan. Sadece bir tanesine 2 batacağız. O kadar. Bir tane. Bir deliğe 2 sefer batacağız. Bir deliğe 2 sefer batacağız. 10-15 sıraya geldiğimiz zaman o da zaten belli eder kendini. Siz ona göre karar bakabilirsiniz. Siz de anlarsınız, yapabilirsiniz arkadaşlar. Hep böyle dolaşıp dolaşıp buraya geldiğin, öne geldiğin bu ayrım, burası hiç birleşmeyecek, böyle açık kalacak. Ama sonuna kadar geleceksiniz. Devamlı bir tanesine 2 batacaksınız ilk başta. Bayağı bir kapşonu şeyine kadar gelecek, kafanıza göre gelecek komple kapşon olacak böyle. Ondan sonra tekrar görüşürüz burayı tabii ki. Buraya kadar devam ettiğiniz zaman tekrar görüşmek üzere. Bu 10-15 sıraya geldiğimde kadar ben size tekrar orada görüşürüz arkadaşlar. Buradan unutmayın. Buradan döndüğünüz zaman değil mi? 2 kere. Buradan da döndüğünüz zaman 2 kere. 10-15 sıraya gelene kadar aynı o şekilde devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Orada buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Hayırlı günler.